Arkadaşlar merhaba. Ee, biliyorsunuz El Clasico maçı için e, Barcelona, İspanya Barcelona'ya gelmiştik. Ve gelmişken de sizlere bir konu hakkında e, bu ufak videoyu hazırlamak istedim. Bugün bahsetmek istediğim konu arkadaşlar sizlere problemlerimiz. E, hepimiz duygusal zeka eğitimi aldık ve orada e, olayları zihninizde sondan başlatın diye bir madde var. Unutulmaması gereken dört kural için. İkincisi bunlardan. Şimdi o maddeyi açmak istiyorum ben birazcık. Ve problemlerden konuşurken de ben de bir itirafla başlamak istiyorum. Belki birçoğumuzun kendimize yapamadığı. Evet, altı aydır bir şey, son altı aydır özellikle hayatımda ekibim için, işim için bir ilerleme var ama istediğim seviyede değil bu ilerleme. Ve baktığımız zaman da e, ben bu problemi çözümü için şöyle yaklaşıyorum. Bir yıl sonra, iki yıl sonraki hayatıma bakıyorum. Bugün karşılaştığım bu problemler bir yıl, iki yıl sonra benim hayatımda bir problem olarak görülecek mi? Bir, iki yıl sonraki hayatımı, olmak istediğim yeri ve hayatımı düşündüğüm zaman ben çok heyecanlanıyorum. Çünkü şu anda ben daha yirmi dört yaşındayım. Elde ettiğimiz şeyler ortada ve bunu söyleyebilmek için sizlerin de beginner'dan mega liderine kadar hani milyon dolar kazanmış olması gerekmiyor. Bugün yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç yaşında, yirmi beş yaşında hangi kaç insan milyon dolarlık bir işin içerisinde? Kendiniz o yüzden her anlamda değerli görebilirsiniz. Her anlamda kendinizi e, bu konuma getirebilirsiniz. Bu düşünceye getirebilirsiniz. Sizlere bahsetmek istediğim nokta, bugün bir problemle yaşadığım zaman ben bu maddi anlamda olsun, farklı bir kendi kişisel problemim olsun. Bir yıl sonraki Egemen için bu bir problem mi? Bir yıl sonraki benim için bir problem mi? Ve yaptıklarımı ve yapacaklarımı düşündüğüm zaman bunların hiçbirisi bana problem olarak gelmiyor, gelmiyor ve görmüyorum. Bugünü düşünen insan her zaman hata yapar ve problemleri gözünde büyütür. Arkadaşlar, problemlerinizin gözünüzde büyümemesi için ve çözüm odaklı olmanız için yarını, yarından sonrayı düşünmeniz lazım. Bu noktada insanların önüne iki yol çıkıyor. Birincisi, içinde bulunduğu durum her halükarda kendini rahatsız ediyor. Bu çok güzel bir şey. İnsanların içinde bulunduğu durumdan rahatsız olması mükemmel bir şey. Niye? Çünkü kendini rahatsız hissediyor ve harekete geçme durumu oluşturabilir. Ama o iki yoldan birincisi, rahatsız olan insan hiçbir şey yapmıyor. Öylece duruyor ve bu durumu kabulleniyor. Bu acizliktir arkadaşlar. Kesinlikle ama kesinlikle kendinizi bu konuma sokmayın. Maddi anlamda, manevi anlamda, kişisel anlamda ne olursa olsun içinde bulunduğunuz durumdan rahatsız olduğunuz anda kesinlikle ama kesinlikle acizlik edip durumu kabullenmeyin. İkinci yol ise savaşmak. Ben her zaman bunu seçiyorum. Savaşmak için de gereken enerjiyi, gereken umudu, gereken isteği kendimde bir yıl sonraki halime bakarak görüyorum. Önünüzde iki yol var. Eğer ki ben bir yıl sonra bu durumda, bu durumlar benim için problem olmayacak deyip hiçbir şey yapmazsam, yani birinci yolu seçersem, o zaman şunu yapmış oluyorum. Piyango bileti almadan bana milli piyango çıksın diye beklemekten başka bir şeye benzemiyor bu. Ama ikinci yolu seçersek, yani ben bir yıl sonra şu anda yaşadığım durum benim için problem bile değil. Sivrisinek vızıltısı gibi bir şey olacak.
Düşüncesiyle hareket ettiğimde o anki ruh halimi düşünüyorum, o anki gücü hissediyorum ve bugün o güçle savaşıyorum. Bu da olayları zihninizde sondan başlatmaktır arkadaşlar. Bu videoyla umarım e, kendimize dahi yapmakta zorlandığımız, iyi olmadığımız ya da daha iyi olabiliriz gerçekten itirafını e, birçok kişi kendine yapar ve inşallah e, bu videoyla birçok kişinin hayatına dokunabilirim. Sizi seviyorum arkadaşlar. Birazdan birkaç saat sonra çok güzel bir maç bizi bekliyor. E, ben bu anın resmini Facebook'ta iki bin on yılında dört yıl önce, beş yıl önce e, Facebook albümüme koymuştum. Yazdığınız, hedeflediğiniz her şey gerçek oluyor arkadaşlar. Buna da inanın ve e, sizlere şimdiden teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.